Ağaç Bey Hazretleri, ne olur askerlik kısalsın da bir an önce köyüme döneyim. 18 aya düşecek. Yap bir güzellik.
Uy, ula ne diyorsun?
Ulan tam sopalık adamsın ha. Oğlum askerlik zaten 15 ay. Çekil şuradan, çekil. Ne olur komando olayım. Var ya bir olursam bütün fakire fukaraya yemek dağıtacağım ya.
Ula hile yapma Ankara kedisi. Sen zaten yemek dağıtıyorsun.
Sivil de lan o.
Ana! Ahmet Başçavuş'um.
Ula Ahmet Başçavuş'a bak. Kızlarla geziyor.
Evli değil miydi oğlum Ahmet Başçavuş?
He?
Yuh be.
Haftaya tamamdır oğlum bu iş. Kızlar ağzımıza düşecekti neredeyse.
Yok be abi. Ben o kadar beğenmedim ya. Paçozlar biraz.
Ne? Oğlum nimete küfretme, Allah bir daha vermez sonra. Fıstık gibi kızlardı lan, neyini beğenmedin?
Bilmiyorum abi, ben pek beğenmedim işte.
E tabi senin aklın fikrin Fato'da ondandır.
Saçmalama lan, yok öyle bir şey.
Var öyle bir şey, var. Al.
Yok abicim ya.
Var var var.
Ya yok.
Var.
Hay Allah'ım ya, yok diyoruz.
Vallahi gözümle gördüm da, Jubo'yla Tosun'u da gördüm.
Vay Ahmet Başçavuş vay.
Zamporetti.
Ula iyi bir şey gibi gülüyorsunuz.
Al,
Adam evli daha ayıp oluyor.
Ya sana ne kardeşim, derdi sana mı düştü? <laughs>
Allah Allah.
Hadi al yürü.
Hadi. Eyvallah.
Şurada tomarla izmarit var, onları da toplayın.
Abi kim atıyor bunca izmariti anlamıyorum ki.
Kim atacak? İçip içip siz atıyorsunuz. Hadi etrafın pislenmesini bırakın. Ciğerlerinize de yazık be oğlum.
Haklısınız komutanım.
Şuna bak şuna. Kendi yaptığına bakmadan akıl veriyor bir de.
O da mı sigara içiyor?
Ula o değil. Kızla gezmiyor muydu parkta?
Ha onu diyorsun.
Oğlum amma dedikoducu oldunuz siz be. Size ne adamın yaptığından ettiğinden. Şş, kız kim?
Bırak çene çalmayı Hamza, işine bak.
Emredersiniz komutanım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi hadi durmayın hadi. Toparlayın şuraları çabuk. Bak Cemal, şuradaki demirlerin boyası dökülmüş. Eylül'deki denetlemeden önce boyattır oraları.
Emredersiniz komutanım. Parası ne olacak?
Neyin parası?
Ha ben veririm cebimden ama.
Oğlum salak mısın sen? Kademeye haber ver, gelip boyasınlar.
Hangi hademe?
Ulan ben de seni adam diye karşıma alıp konuşuyorum ha. Dediklerimi yaz yeter. Şuraya da iki tane saksılık koyulacak. Onları da not al.
Nereye?
Şuraya.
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 He tamam. Komutanım. Ha bir şey soracaktım.
Sor bakalım.
Şimdi bir adam evliyse, başka karılar ile dolaşıyor ise ayıptır değil mi?
Ayıptır tabii. Nereden çıktı şimdi?
Ha ben bilemem nereden çıktığını.
Nerede tanıştınız?
Ne diyorsun sen be?
Yani biraz merakım yüceldi de.
Merhabalar Ahmet Başçavuş'um.
Oo komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Al şu kağıdı da girişimi yapıver Cemal.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım biraz kilo almışsınız.
Hiç sorma. Annem yaptıkça ben de deli gibi saldırdım yemeklere.
Uy, bize de getireydiniz ya biraz komutanım.
Cemal! İki komutan konuşurken Nizamiye çavuşuna ne düşer biliyor musun?
Bilmiyorum ne düşer komutanım?
Cemal, işte komutanın girişini. En sonunda yiyeceksin küfürü. Adamın ahlakını bozar bunlar be.
Heh, gez gez karılarla. Ondan sonra da ahlakmış iş düşmanı.
<laughs> Saçmalama çavuş. Karıyla kızla ne alakam var? Ben sadece annemin elini öptüm.
Aha kart zampara celiği.
Seyfi, nöbet yerlerini kontrol ettikten sonra yanıma gel. Albayın emri var. Dikenli telleri kontrol edeceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Hadi. Bu iş akşama kadar oyalar Seyfi. O arada siz de provanızı yaparsınız, tamam mı?
Böyle çit falan uyduruk bahane olmuş komutanım. Siz Seyfi ile şehre inseydiniz. Tanıdıklarınız vardır sizin orada. Daha kolay vakit geçirirdiniz.
Ne saçmalıyorsun sen be?
Saçmalıyorum işte öylesine komutanım. Güneş geçti herhalde kafama.
Hangi kafa? Kafa mı var sende?
Zampara Cahit seni. Nasıl da anlamamazlıktan Celi'yi.
Dur Seyfi dur. Şu ağacın altında dinlenelim 2 dakika.
Birliğin bu kadar büyük olduğundan haberim yoktu komutanım.
Ciple dolaşsaydık 2 dakikada biterdi.
Yorulduysanız devriyeye ben devam edeyim komutanım.
Yorgunluk değil de mesaiden sonra bir randevum vardı.
Randevu ha?
Randevu deyince aklına başka şeyler gelmesin. Kızım geldi ziyaretime. Onu gezdiriyorum.
Kızınız mı? Bir kızınız olduğunu bilmiyordum komutanım.
Gerçek kızım değil. Yetiştirme yurdunda büyümüş bir kızcağız. Üniversite eğitimine yardımcı oluyorum. Fazla bir şey değil ama elimden ne gelirse işte. Neyse hadi devriyeye devam. Yoksa akşama kadar bitmez bu iş.
Komutanım, komutanım.
Ne oldu Cemal?
Sizinle az bir şey özel konuşabilir miyim?
Konuş bakalım.
Haçan Seyfi daha yeni anlattı. Bir kız okutuymuşsunuz.
Evet. Seninle ne alakası var?
Ah komutanım, kot kafayım ben. Hamsi kadar beynim yok komutanım.
Onu biliyoruz Cemal. Başka bir şey söyle.
Komutanım, çarşıdayken sizi o kızla görünce yanlış anladım ben.
İçiniz kötü oğlum sizin. Neyse. Doğrusunu öğrenince utanmışsındır.
Hem de nasıl komutanım? Ne olur affedin beni.
Tamam. Affettim.
Ama neler dedim arkanızdan. Zampara dedim, affedin beni.
Tamam olmuş bir kere. Hadi işinin başına.
Öyle demeyin komutanım. Hem de kart zampara dedim. Affedin komutanım.
Yeter Cemal.
Ahlaksız dedim, kepaze adam dedim. Çok kızmıştım komutanım. Affedin beni. Şey bile dedim.
Sakın söyleme Cemal. Allah yarattı demem girişirim vallahi. Sakın söyleme. Bak Allah'ın adını verdim.
Eşeğin önde gideniyim ben. Affettiniz değil mi komutanım?
Bir laf daha edersen affetmeyeceğim. Hadi yürü. Hadi.
Çok büyüksünüz komutanım. Çok mübarek bir adamsınız. Verin şu mübarek elinizi öpeyim.
Oğlum gitsene. Hadi.
Ha komutanım, bir de aklıma şey gelmiş idi.
Defol git lan buradan. Defol. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen benim aklıma mukayyet ol ya.